Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağım. Şimdi başlayalım. İlk önce karakterlerimi göstereceğim. Kalpli olanlar favori karakterlerim arkadaşlar. Şöyle sırayla göstereyim. Frank var. El Primo. Rico. Barley. Poco. Ash. 91 karakterinden 61'ine sahibim gördüğünüz gibi. Şöyle. Şimdi bir savaş yapmadan önce şuradaki ücretsiz sushilerimizi açalım. Şurada. İlk önce ikili açalım. Allah'ım ya. Bir kere de bölünse benimkiler hiç bölünmedi. Bir kere bölündü. Tamam. Bakalım ekstracımız kime geliyor? Baza geldi. Şimdi üçlümüzü açalım. Bunlardan bir tanesi bile bölünmeli. %75 şansı var. Evet. Tamam. Ekstracıdan bir tane daha çıktı ekstracı. Penny'e geldi. Bir tane de 100 kredi geldi. Güzel. Bölündü yine. Hadi bir tane daha bölün. Güzel. İki tanesini bölmeyi başardık. Böldük. Çılgın acı. Frank'e geldi. Şimdi bir de günlük hediyemizi açalım. 5 kredi. Krediler işe yarıyor. Şimdi bir maça girelim. Şöyle şunları açalım ilk önce. Bence savaş topuna girelim. Çok seviyorum ben savaş topunu. 5'e 5'e girelim. Başlayalım. Hadi bakalım neler olacak acaba. Kalem, he. Güzelmiş bu harita. Vereyim. Hadi hadi hadi. Oy. Gidiyor gol. Kodam akrep mi? Neyse. Güzel, ilk golümüzü attık hadi. İkinci gol de gelsin. Allah. Top orada kaldı. Buradan gitmek zorundayız. Heh. Aldım. Gidiyorum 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 gidiyorum. Gittim ve Allah. Nereden çıktı bunlar ya? Adamlar tam bir futbol oynuyor. Hadi. Gol ya, bir tane gol ya. Top bizde. Kanka bas. Bana bana bana. Öleceğim işte. Bak. Hoş ha. Aldım. Şimdi buradan gol yapıştıracağım. Uy, ve maç bitti. Kazandık arkadaşlar. Güzel. Yıldız oyuncu kim oldu işte. Kazandık. İşte bu. Şimdi star hediyemizi açalım. Hadi bir tane efsane bak.
Neyse. Şimdi bir de ne girelim? Şimdi yeni bir mod girelim. Bu sefer şey olsun. Neydi o? Wasabi gücü olsun. Oraya mı girelim, samuray saldırısı girelim. Bence oraya mı girelim? Hadi bakalım. Bu sefer karakter de değiştiririm. Ne olsun? Frank olsun. Hadi bakalım. Frank en sevdiğim savaşçılardan biridir. Hatta en sevdiğim de olabilir. Şimdi boss'u öldürmemiz lazım. Hadi. İnternet. Tamam. Allah. Aksesuarı niye bastıysam yanlışlıkla bastım. Vur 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 vur. Öldürün. Ya kafana göre bir yere geldi. Ay. Öleceğim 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 öleceğim. Ölmemem lazım. Vur vur vur. Yani benim Frank en iyi oynadığım karakterdir. Allah kaç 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 kaç. Tamam. Öleceğim öleceğim. Ben niye adamın üstüne gittim ki ya? İşte bu tarafa kaçsaydım olmayacaktı öyle bir şey. Tekrardan doğacağım. Aha doğdum. Öldür öldür, az canı kaldı. Hadi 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 hadi. Hadi Allah. Öldürdük, az kaldı az kaldı. Ve son bir, hadi hadi. Yes, kazandık be, işte bu. İşte bu, zafer bizim. Güzel iş çıkardık. Oha, bölündü. Hadi bir tane daha bölün. Çılgın acı. Eş. Ekstra acı geldi. Bakalım o kime çıkacak. Ve o da Belle'ye çıktı. Şimdi bir karakter daha değiştirelim. Son bir kere giriyoruz. Belle mi alsam, Finx mi alsam? Finx alayım bakalım, yeni karakterlerden biri. Son olarak elmas kapmaca girelim bence. Sonra da videoyu bitireceğim. Hadi bakalım neler olacak. İnşallah alırız. Dedim. İki tane var Finx bizim takımda. Karşı takımda güçlü.
Allah. Öldür. Öldürdük. İlk killimizi aldık. Hadi bakalım. Yenelim bu maçta. Öldür öldür öldür. Şöyle. Tamamdır. Attım özel süper özelliği. Süper gücü. Attım. Tamamdır. Şimdi hayır. Yes. Tamam. İkimiz aynı anda öldük orada. Şunu da atalım. Öldürelim. Öldürdük. İkisini de biz öldürdük herhalde, bilmiyorum. Son saniye öldük. Hepsi gitmiyor. Ne? Kim? He, şeymiş. Tamam. Şu an bizim şeyi korumamız lazım, Meeple'ı. Yoksa oyun biter. Allah. Tamam, benimle bir sıkıntı yok. Bende elmas yoktu. Ve kazandık. İşte bu. Son maçımızı da victory yapıyoruz. Son maçımızda victory. İki tane öncesinden bir tanesi efsane alma şansı var ama. Neyse. Görevi de bitirmiş olduk bu şekilde. Görevimizi bitirerek videomuzu bitiriyoruz. Bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz bir dahaki videoda. Hepinize tekrardan görüşürüz inşallah. Görüşürüz. Oyunda gördüğünüz gibi başka savaş modlarına da girebiliyoruz. Burada bir sürü savaş modu var. Ondan sonra buradan karakter de değiştirebiliyoruz. Veya buradan da girebiliyoruz savaşçılar kısmında. Sonra bunlar var ya, bunları böyle yükseltebiliyoruz. Böyle. İşte şunu da yükseltelim. Böyle güzel bir oyun yani. Başka savaşçı. Şimdi benim 61 var ya. Bunun 62 olması için Star hediyesinden çıkabilir. İşte burada Star yolu var. Star yolundan karakter açabiliriz. Veya işte Bilmiyorum sushi rollsundan çıkıyor mu? Onu bilmiyorum. Yeni geldi çünkü o. Yeni etkinlik bu. Buradan işte böyle yerler var. Mesela benim 50 sushi rolosu açarsam 25. Sona gelince 200 olunca hiper şarj kostüm yükseltmesi alıyoruz. O da şu kostümün. Kenji'nin bu kostümü. Kostümümüze aynı şekilde işte elmasla alabiliyoruz. Şu yeşil şeylerle. Bunlar mücevherlerle alabiliyoruz. Ondan sonra yine star hediyesinden çıkabiliyor. Bazı şeyler mesela bana şansa çıktı star hediyesinden eskiden. Çok efsanevi çıkıyordu eskiden. Oyuna yeni başladığında efsanevi çıkınca direkt karakter geliyordu. Böyle böyle hesabı geliştirdim. Kupayı arttırmak için de maç oynuyorsunuz. Maçı yenerseniz kupanız artıyor. Yenilirseniz kupanız eksiliyor. Burada kupa kutusu var. Kupaları biriktiriyorsun. Kaçıncı kupada kalırsan o kupayı. İşte böyle şeyler. Ondan sonra burayı nasıl değiştireceğimizi sorarsanız. Burada işte savaş kartlarını seçebiliyorsun. Burada benim şeyim var. Buraya gelip seçebiliyorsun hangisi olacağını. Ondan sonra buradan en sevdiğin savaşçıyı seçiyorsun. Buradan profilini değiştirebiliyorsun. İstediğin her şeyi yapabiliyorsun. Adını değiştirebiliyorsun 60 elmasa. İşte rengini buradan değiştirebiliyorsun. Böyle ID var burada. ID'in işe yarıyor. Senin bir arkadaş eklemek isterse ID yazabilir. Burada işte en çok kazanma senin yazıyor. Burada senin bilgilerin yazıyor işte. Böyle. Burada da böyle bir pesimiz var. Bunun paralısı da var. Brawl Pass'teyiz ama alamıyoruz maalesef. Ben 13. yola kadar geldim. Sonda bu var. Efsanevi star hediyesi var. Böyle yollarda böyle değişik şeyler var. Bu yolları ilerletiyorsun, ilerletiyorsun. Sona geldiğinde artık böyle bittiğinde buradan star hediyesi biriktiriyorsun. Şey kazanarak. Buradan görevler yapabilirsin. Bu XP'ler var ya. XP'lerle işte bu ödül yolundaki, Brawl Pass yolundaki ödülleri alıyorsun. Sonra geldiğinde bu XP'leri biriktirerek buradaki star hediyelerini biriktiriyorsun. Böyle.